Gidelim. Abla bu tarafa doğru geliyor. Ay, Abla parkın içinde unuttu. Ee nasıl alacağız? Abla çadırın içinde bizi görmez çadırla beraber ilerleyelim. Aynen ise tablete doğru ilerleyelim. bak bakalım ne yapıyor. Abla tableti kırıyor. Abla ne oldu? Bir saat biz görmez çadır var zaten. Aa! Abla çadır nerede? misin nasıl öyle abla? Nisa arabada nelersek bizi görür. Nisa gitti mi bir baksana? Evet ya yok mu bu arabada bir şeyler? Bilmiyorum ki. Aa bunu buldum. Pamuk şeker. Abla yer mi acaba bunu? Bilmiyorum ki Nisa yerse o fırsatta kaçarız. Nisa <laughs> <laughs> dışarı önüne tamam nisa yiyor mu bir bakayım yok ya yemiyor nisa başka bir şey bulalım Kahve bunu da içmiyor. Başka bir şey bulalım, başka bir şey bulalım. Evet. Abla bunu buldum. Aa Nisa bu ne? Abla baloncuk makinesi. Aa Nisa aklıma bir şey geldi, yer değiştirelim. Tamam hadi gel. Abla ne geldi aklına? Nisa bunda baloncuk yapacağım, İleyi korkutacağım. Aa güzel fikir. Bak şimdi Nisa beni izle. Aa içi dolu Nisa. Hadi abi gönder şöyle hadi. Yap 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 güzel. Süpersin. Geri gelmez herhalde ya. Abla geri gelmeden çıkalım arabadan. Hadi. Çabuk neyse çabuk. Hadi hadi hadi